Cesaret arıyor. Türkiye'de tarım planlaması olmadığından için Aydın, Kuşadası, Konya, Urfa, Harran, domatesin, pamuğun merkezinde adam su var. Mis gibi açmış boruları, suyu su yapıyor, rekolte yükseltiyor, fıstık üretiyor. Antep'e de bu sefer fıstığı da elinden almaya çalışıyor. Bir defa Antep'in fıstığı varsa bu fıstığa bir sahip çıkalım. Biz bu fıstığımızı yerel ürünümüzdür. Burada binlerce insanlar ekmek yiyor. Bizim en büyük sorunumuz su, su, su. Şu anda içimizde bir Gaziantep milletvekili göremedim. Aslında onun olması gerekiyor. Bizim sorunumuzu Gaziantep milletvekillerinin bilmesi gerekiyor.
Oraya bir parantez açayım.
Bizim sorunumuzu, Sayın Başkanım özür dilerim.
Söyle. Vekilimizin biri şu anda İslahiye'de, biri de görevli olarak Bingöl'de şu anda.
Bizim yani sorun yok Sayın Vekilim, ben dediğim gibi. Bizim notlarımızı Mahmut Taner Başkanım vekilim gider Urfa için daha mücadele ettiğini ben görüyorum.
Antep için de.
Ama benim için Hasan Öztürkmen'in burada mücadele etmesi lazım. Müftüyü kovaladığı gibi orada da şey deseydi müdürünü kovalasın. Ben şeyini yapalım. Biz su istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Çok sağ ol. Dillerine sağlık.
Sağ olun.